Zeytinburnu denince aklınıza ne gelir? Bu soruya verecek birçok cevap var. Kültür sanat yayıncılığı bu cevapların en güzellerinden biri. Zeytinburnu Belediyesi, kültür sanat yayıncılığında güçlü ve prestijli bir marka. Z Dergisi ise bu markanın en parlak yıldızı. Zeytinburnu'nun karakteristik özellikleri arasında bulunan zengin kültürel mirastan yola çıkarak yeni bir şeyler söylenebilir mi? İlçemizin yerel ve benzersiz özellikleri evrensel bir bakışla ele alınabilir mi? Z Dergisi bu soruların olumlu ve göz alıcı cevabı aslında. Konularında uzman akademisyen, yazar ve araştırmacıların hazırladığı tematik bir kültür sanat dergisi. Ortalama beş yüz on iki sayfa olarak basılan dergi altı ayda bir yayınlanıyor. Online olarak herkesin erişimine açık olan dergi, kendi sitesinde okuyucuya P D F formatında sunuluyor. Z Dergisi, ilçenin tarihini, değerlerini, özgün yönlerini kültürel bir miras olarak kalıcı hale getirme çabası. Z Dergisi'nin iki bin on yedi yılında yayımlanan ilk sayısının teması, alanında tek olan Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nden hareketle seçildi. Bitki Ressamlığı. İkinci sayının teması, Zeytinburnu'nda yüzyıllardır şifa kaynağı olarak bilinen ayazmalar, çeşmeler ve sebillerden yola çıkarak belirlendi. Su ve şifa. Merkez Efendi suyu, Balıklı Rum Kilisesi ve Ayazması'ndan yola çıkarak bütün kültürlerde kutsal su ve şifalı su ilişkisi ele alındı. Z'nin üçüncü sayısı ülkemizde atçılığın kalbinin attığı Veli Efendi'den ilham aldı. At. İnsanın kadim yol arkadaşını anmayı, anlatmayı, insanın atla kurduğu ilişkinin medeniyete, kültüre, sanata yansımalarını hatırladığımız güzel bir sayı oldu. Z'nin dördüncü sayısının teması ise Zeytinburnu'nun hafızasında müstesna bir yer tutan müzik tarihimiz açısından büyük öneme sahip Yenikapı Mevlevihanesi'nden hareketle seçildi. Müzik. Enstrümanlar, insan sesleri, çalgılar, şarkılar, ezgilerle bütün dünya kültürlerinde ve kendi tarihimizde müzik ele alındı. Z Dergisi, Zeytinburnu odaklı sürpriz ve ilgi çekici tema başlıklarını ele almayı sürdürecek.